Merhaba arkadaşlar, Şok Market 11 Kasım 2020 aktüel ürünlerine buyurun birlikte bakalım. Kumsal'dan granit tavalar gelecek. Sadece Şok Market'te bulabileceğiniz bu markayı 26 santim genişliğinde 29,95. Kumsal'ın granit sahanı da gelecek. 20 santim genişliğinde 24,95. Bunlarda herhangi bir kapak yok. 11 Kasım Şok Market aktüel ürünlerinde Kumsal markasından granit cam kapaklı karnıyarık tenceresi 24 santim genişliğinde 54,90. Bir de aynı markanın yine cam kapaklı ama derin tenceresi 24 santim genişliğinde aynı fiyat 54,90. Şok Aktüel'de Paşabahçe Allegra serisi su bardağı, bunlar büyük. Üçlü 425 cc 11,95 3 tanesi. Paşabahçe Allegra meşrubat bardağının üçlü olanı 470 cc'lik 12,95. Paşabahçe İrem çay seti 24,95. Videonun başında hatırlatalım lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz 408 bin kişilik dev ailemize katılıp abone olmayı unutmayın. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Borcam yuvarlak tepsi yaklaşık 2 litrelik 19,95. Bakır baskılı siyah kavanozlar. Bunları ben çok seviyorum. Geçen aylarda da gelmişti. Yine gelecek 11 Kasım'da. Bu küçük olanı 5 TL. Ben 99'ları yuvarlayacağım. Orta boy 660 cc'lik 6 TL. Bakır baskılı siyah kavanozun bir de 1 litrelik olanı 7 lira. Eğer takım olsun derseniz baskısı aynı ama daha böyle şık bir yağlık var. Şişe 750 cc 8 lira da bunun fiyatı. Üçlü saklama kabı seti geliyor. Şimdi iki farklı kapak rengi var ve en küçüğü 0.3 litre, ortadaki yaklaşık yarım litre, en alttaki de 0.7 litre. 7 lira üçlü set fiyatı. Teba'dan biliyorsunuz, Teba Şok Market'in elektrikli ev aletleri markası. Saç kurutma makinesi böyle renkli, güzel. 1000 watt gücünde 39,95, 2 yıl garantili ürünler. Teba'nın bir de renkli su ısıtıcısı var. 1.8 litre içine su alıyor. 79,90 kırmızı renkli. Kışlık bayağı güzel, yani bir sayfayı giyim ürünlerine ayırmış Şok Market. Mesela pomponlu kadınlar için bere 10 TL. Yine hanımefendilere özel peluş pomponlu akrilik bere var. 12,95'te her birinin fiyatı. Farklı renkleri var. Kadınlar için kasket 4 farklı modelde ve desende 24,95. Erkekler için de kulaklıklı kasket ya da twist bere 12,95.
Erkekler için polar bere var ya da boyunluklu polar bere var. Üsttekiler ve alttakiler farklı. 7 TL. Smile çocuklar için atkı bere takımı. Böyle ikisi gülen yüzlü, farklı renkleri görüyoruz. 24.95. Kadınlar için %100 akrilik kumaştan panço 19.95. Tam şöyle mevsimi. Bunu zaten çok kar yağınca giyemiyorsunuz. Erkekler için balıkçı bere %100 akrilikten 8 TL. Basic katlamalı bere 10 TL. Neon dedikleri böyle parlak canlı renkler. Bebekler için, çocuklar için, kadınlar için ya da erkekler için örme eldivenler var. Beden beden, renk renk, desen desen her biri 5 TL çifti. Erkekler için kışlık ayakkabı arkadaşlar 41-44 numara aralığında 45 TL. Kadınlar için ise kışlık ponponlu ev botu 36-40 numara aralıklarında 3 farklı renk görüyoruz, 19.95. Bir de hanımefendilere özel tüylü terlik 37-40 numara aralıklarında bedenleri mevcut, 16.95 11 Kasım'da Şok Market raflarında olacak. Erkekler için Gezer markasından gondol terlik 14 TL. Petek Dinçöz markalı kozmetik ve makyaj ürünleri de gelecek. 5.95 mesela oje. Daha sonra likit mat ruj 14.95. Petek Dinçöz markalı mat siyah dip liner. Bu da 14.95. Petek Dinçöz hacim veren siyah maskara 14.95. Organix markasından maske çeşitleri. Kil maskesi, aloe vera, farklı farklı 5 farklı çeşidi var, 9.95. Rebul parfüm sprey 50 ml 6.45. Selpak'tan antibakteriyel cep mendili üçlü paket arkadaşlar 4.95. Polo naneli şeker 1.95. Nestle KitKat Chunky serisi 2 TL. Hünnap keçi sütlü bebe bisküvisi, bu da 14.95. Doritos Hot Wheel 3 boyutlu, bu yeni çıkan bir ürünü Doritos'un 4.75. Aytaç dana tava ciğeri 150 gram 13.95.
Bingo sıvı deterjan ve yanında Bingo oksijen sıvı deterjan, iki farklı ürün. Bunlar arkadaşlar 22 TL set fiyatı ama 25 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli. Asperox'tan Sarı Güç genel temizlik sıvısı 1 litresi 9.95, spreyli bir ürün ve son zamanlarda bu tarz ürünler gerçekten ciddi rağbet görüyor. Çünkü leke çıkartıcılıkları konusunda yorumlarda oldukça fazla böyle değerlendirme görüyoruz. Cif'ten ahşap temizleyici 750 mililitrelik, bir de yüzey temizleyici var set halinde. İkisi 19.95. Rinso toz deterjan, bu gerçekten bana çok ekonomik geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Limon karbonatlı deterjan 10 kilosu 36.50, yani kilosu 3,5 liradan biraz fazla. Finish Powerball kapsül 90'lı 38.95. Finish tuz 1,5 kilogramlık ambalajında 7.95. Finish parlatıcı 250 mililitrelik 7.95'te bunun fiyatı. Familia aile ekonomisi tuvalet kağıdı 32 tane var içerisinde. 32 rulo 33.95. Yine Familia markasından aile ekonomisi kağıt havlu 12 tane var içerisinde. 12 rulo 21.95. Şimdi kitap çeşitleri de gelecek arkadaşlar Şok Market'e. Küçük Karabalık, Kuyucaklı Yusuf, Küçük Prens gibi, Kürk Mantolu Madonna gibi 5 TL. Son ürün yine kitap çeşitleri, çok güzel kitaplar var ve bunların da her biri 3,5 TL.